Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Voleybol Arenası Arena oyununu oynayacağız. İlk tur oynadım arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım. İkinci tura geçtim. Ben üç levelim. Karşımdaki üç level. Ödül sekiz yüz. Maç başlıyor arkadaşlar. Benden başlıyor. Serviste başladım. O da manşet attı. Vuralım marş, manşet attık arkadaşlar. O da manşet attı. Biz de manşet atalım. Atalım manşet. Atalım manşet. Arda arda üç kere manşet attık. Smaç. Şöyle atlayalım manşet. Yine bizden manşet kullanalım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Manşet yapıştırdık. O da manşet yapıştırdı. Arkadaşlar sayı aldı. Karşıma zor rakipler çıkmaya başladı. Kandırdı. Oh. Oo. Şaşırdım arkadaşlar ya. İki oldu karşı. Tamam, manşetli vurduk. Bir daha manşet vurduk. Tamam. Smaç. Ve smaç. Smaç. Arkadaşlar uyuz oldum. Nasıl ya? üç sıfır yeniyor arkadaşlar. otuz saniye kaldı bakın. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar kendime zarar yaptım. Allah'ım çok deli oynuyorum. Şimdi iki tur oynayacağım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın sonuna kadar. on like gelirse devamını getiririm. Şimdi yine sayı aldı. Şöyle manşetle karşıladık. Tamam. Tamam. Şöyle atalım. Bakın atarken tamam. Ben de. Şimdi servis kullanalım. Tamam. beş iki yenildik. Rakibin kazandı diyor. Tekrar oyna diyelim arkadaşlar. Şimdi oynayamam dedim. Menüye gelelim. Arkadaşlar pardon. Reklam çıktı. Geçelim hemen. Sizi oyalamadan. Geç. Tamam. Şimdi oyna dedik arkadaşlar. Bakalım. Biz üç leveliz hala. beş level geldi. Adamın gücü yirmi yedi. Arkadaşlar bu beni bayağı bir zorlayacak. Tamam, top benden başlıyor. Servisle başladım arkadaşlar. Tamam, sayı bizde. Yine servis başlayalım. Tamam, yine sayı bizde. Smaç atalım. Yine sayı bizde. Arkadaşlar karşımdaki oynamıyor galiba.
Tamam. Şöyle marşetle karşıladık arkadaşlar. O da marşetle karşıladı. Ben de marşetle karşıladım. Sayı aldık arkadaşlar. dört sıfır öndeyiz. Servis atalım şöyle. Sayı aldık. Yine yok, smaç atalım. Tamam. Sayı aldık. altı sıfır. Servis kullanamadık. Smaç attık. Yine sayı aldık. Servis kullanıyorum. Kullandım. Tamam. Sayı aldık. Yine servis kullanalım. Marşetle karşıladı. Ben de marşetle karşıladım. Tamam. Sayı bizde. dokuz sıfır. Şöyle atalım arkadaşlar. Karşılarsa şöyle. Oo. Tamam. Ben de marşetle karşılarım. Ben de marşetle karşılarım. Ve smaçı koyduk. Oo. Uh. Sayı arkadaşlar ya. Adamın özelliği benden daha fazla olduğu için yine sayı. Oha. Adam çeviremez ama yirmi saniye var. Belki süre fazla olsaydı çevirebilirdi. Yine sayı, tamam. Sakin ol. Tık. Ah. Arkadaşlar sonradan açıldı. Arap atı gibi. Tuk. Tamam. Marşetle, marşetle karşıladım. Marşet karşıladık. dokuz dört ben kazandım arkadaşlar. Adamın devamını gelmeni devamını gelmesini istiyorsanız on, on like atın. Kanala abone olup like atmayı